Evet Tubi Hanım. Mudanya'dan günaydın arkadaşlar. Bugün menümüzde üç yüz kilometre var. Tubi Hanım'la yine düştük yollara. Tubi Hanım yine burada. Heyecanlı bir şekilde sürüşü bekliyor. Şimdi şöyle bir şey oldu. Normalde Bandırma'dan sürüşümüze devam edecektik. Fakat bilet bulamadık. Bilet bulamayınca Mudanya'dan bilet almak zorunda kaldık. Haliyle sürüş de uzadı. Bize de sürmek için bahane oldu. Şimdi hazırlıklarımızı yaptık. Keyfimiz yerinde. Ben de bugün aynı zamanda M T B ile üç yüz kilometre sürüş deneyeceğim. Bakalım nasıl bir hissiyat olacak. Şimdi buradan e, buradan Mudanya'ya devam edeceğiz. Mudanya'dan Ulubat'a ineceğiz. Ulubat'tan e, Manyas, Manyas'tan Havran, Edremit, Küçükkuyu, bu şekilde böyle Kaz Dağları'na doğru yine bir sürüş yapacağız. Bakalım bugün neler yaşayacağız.
Görüşürüz.
Hadi bay bay. Evet, Mudanya'nın sahil yolundan şimdi ana yola iniyoruz. Buradan Ulubat Gölü'ne ineceğiz. dokuz otuz beş. Evet, Mudanya'ya elveda diyoruz. Şimdi Trilye'ye doğru devam. Bugün Tubi Hanım'a prenses turu yok. Bugün Ride More. Bugün M T B ile en uzun kilometremi yapacağım eğer başarabilirsem. Bir tane Tubi buldum. Kumyaka. Devam. Buralara hafta sonu gelebilirsiniz. Yani kısa parkur, çok fazla doğa, sakinlik, güzel bir hafta sonu geçirebilirsiniz. on iki kilometre oldu. Kumyaka bitti. Tubi Hanım'ın vites ayarları bozuldu.
Bir şey bozulmadan asla süremem.
Yukarı, aşağı, yukarı, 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 aşağı. Küçük küçük yine zaman kaybetmeye başladık ama yapacak bir şey yok. Trilye'ye geldik. Harika bir yer. on altı kilometre oldu. Evet, Karacabey elli sekiz. Gitmemiz gereken ilk checkpoint noktası orası. Normalde Bursa üzerinden ana yoldan da gidebilirdik fakat doğa yollarından gitmeyi tercih ediyoruz. Böyle daha fazla doğa koması yaşıyoruz. Hem de araç daha az. Tabii ki burada tırmanış daha fazla. sekiz kilometrelik yokuş bitti. Şimdi aşağı inişe geçiyoruz. Mesela burada keskin viraj var. Garmin bana bu virajın çok keskin olduğunu söylüyor. Ben de önlemimi alıyorum. Zeytin kokusu, doğa, bütün her şey birbirine karışıyor burada. Çok keyifli. Hemen sularımızı tazeleyelim. Yüzümüzü de yıkayacağız teri atmak için. Tabii biraz yol konusunda sorun yaşıyor. Ben de M T B olduğu için ben hiçbir şey hissetmiyorum. Tabii ki haklı. Yol biraz böyle bozuk yani. Yorucu bir yol.
Tubi Hanım'ın gücünü korumalıyız. Çünkü üç yüz kilometrelik bir sürüşümüz var ve sürüşe çok geç başladık mecburiyetten. Yani o sebeple çok zamanımızı iyi kullanmamız gerekiyor. Geceyi kalacağız, o kesin zaten. Net yani. Yine Kaz Dağları'nı karanlıkta çıkabiliriz. De Tubi çıkar mı bilmiyorum. Evet, Karacabey kırk sekiz diyor. Zaten bir on iki kilometre, on üç kilometre sonra herhalde ana yola bağlanacağız. Ondan sonra rahatlayacağız. Esence'den geçtik, devam ediyoruz. Şu anda yol bir tık daha iyi. Aynen aynen. on iki kilometre falan kaldı ana yola. Sonra yok böyle. Şimdi uzun bir iniş var. Ana yola doğru devam ediyoruz. Tubi'nin bu yollardan kurtulması gerekiyor. Yani gücü şu anda daha fazla gidiyor. Yoruluyor bisikletle. Yani M T B bu yollarda tabii ki daha rahat. O yolla geldiği için bir tık daha fazla yoruluyor. Çünkü her şeyi hissediyor. Bu ara yolları ben de ilk defa kullanıyorum. Yani ben genel olarak zaten böyle keşife çıkıyorum. Yani önüme ne çıkarsa şansıma, bahtıma. Yani soğuk asfalt yol bisikletiyle epey yorabilir burası ama doğası, yolları gerçekten çok keyifli. Arabada çok az geçiyor. O yüzden yani acıyı seviyorsanız tavsiye ederim. Saat on bir, otuz beş kilometre oldu. Hürriyet'e geldik. Karacabey otuz sekiz diyor. Tubi Hanım arkalardan geliyor. Pek konuşmuyor benimle. Kendi içinde bir şeyler yaşıyor. Yollarla mücadele ediyor. Yokuşlarla mücadele ediyor. Karacabey Taşpınar Mahallesi'ne geldik. Selamünaleyküm abi. Ya da alayım ne istiyorsan söyle.
Vişne suyu alacağım.
E, şey biliyor musunuz? Akçay, Edremit. Oraya gidiyoruz abi. Eyvallah abi, teşekkürler. Buyur Tubi Hanım. Haydi iç gidelim. Ulubat Gölü gözüktü. Manzara keyifli bayağı bir. En az üç. Standart. Tubi de üç. üç işaret yapıyor. Ana yola çıktık. Şimdi ana yoldan Karacabey'e doğru pedallamaya devam. Saat on iki oldu. elli altı kilometre yol alabildik. Rüzgar bayağı bir yandan hırpaladı. Şimdi küçük küçük arkamıza geçecek sanırım. Tubi Hanım keyifler nasıl? Daha mı iyisin? Seviyorsun bu hayatı. Rüzgar bisikleti savuruyor vallahi. Bayağı sıkıntı. Eyvallah. Evet, altmış kilometre oldu. <clears throat> Karacabey'e yirmi. Rüzgarı yandan yiye yiye gidiyoruz. Marmara Denizi tam tur yaparken buraları hep tek başıma gece geçmiştim. Yani değişik bir kafa tabii. altmış dört kilometre oldu. Uluabat'a geldik. Rüzgar şu anda yönünü bizden tarafa çevirdi. Arkamıza geçti. Bize şu anda destek oluyor. Yani şu ana yollardan kurtulup Kaz Dağları'na karışmak istiyorum. Zamanı da verimli kullanabilirsek oraları gündüz geçeceğiz. Yani manzara açısından hem de yani sonuçta gece orada yabani hayvanlar var. Tabii korkabilir. O yüzden zamanı verimli kullanmak adına çok durmadan gitmemiz gerekiyor. Sadece içecek için duruyoruz. Yiyecek bir şeyler için duracağız. Devam edeceğiz. Evet, Tubi lastik patlattı. O yüzden durduk. Durmuşken burada bir abi bize su verdi.
Hayatımda içtiğim en lezzetli su olabilir. Ben bayağıdır susuz devam ediyorum. <laughs> Zaman kaybetmeyelim diye. Evet, Tubi Hanım buraya metal sok. Oh, maşallah. Giren metale bak. Ya bunun, buna yapacak hiçbir şey yok. Lastiği bitirmek üzereyiz. Sonra sürüşe devam edeceğiz. Tabii Tubi Hanım mutlu. Neden? Ne lastik yapıyor ne bir şey. Bir de üstüne dinleniyor. Oh. Keyfi yerinde kızın.
Lastiği de ben yapıyorum.
Ne yani, evlenince kural şey mi yani? Erkek lastik mi yapar yani?
Biraz cez...
<laughs> Beni bunun için mi <laughs> seçtin?
Evet, gezdiriyorum bunu.
Eyvallah. Abi kolay gelsin. Teşekkürler. Eyvallah.
Lastiğimi tamir ettim şimdi.
<laughs> Lastiğini sen mi tamir ettin? Doğru söylüyorsun.
Evet.
Yoruldun sen bayağı. Sağa dönüş yaptık. Şimdi bu yolları da bilmiyorum ben. Buraları da keşfedeceğiz. Umarım temiz yollardır, güzel yollardır. yetmiş altı kilometre olmuş. Saat on iki kırk sekiz. seksen kilometre oldu. Karacabey Yolağzı mahallesine geldik. Tubi ile iletişimimiz sıfır. Herkes kendi haline takılıyor.
Aşkım. Ben burada bir savaş içindeyim. Ne anlatayım? <laughs>
Yok, ben sana bir şey demiyorum canım. Sadece durumu izah ediyorum. Küçükkuyu'ya giderken yeni yollar keşfediyoruz. Aralardan, derelerden, ana yollardan elimizden geldiği kadar uzak kalmaya çalışıyoruz. Vay be. Küçükkuyu'ya hiç böyle gitmemiştim. Evet, çok güzel. Köylü milletin efendisidir. Kemal Atatürk. Vay be. Köyü yeniden keşfettik resmen. Aşkım köyü geziyoruz işte, daha ne istiyorsun? Her yerini gördük köyün. Yine yanlış yola girdik. Neyse şuradan <laughs> döneriz. Değişik bir köy tabii. Aga bu yol nerede ya? Gönü Mahallesi, güle güle. Yollar biraz patates burada. Yani epeydir böyle bozuk yolda gidiyoruz. Benim için sorun yok. M T B var. Tubi düşünsün. Nerede düzelecek bu yol ya? Vallahi sıkıntı. Yollar umarım çabuk düzelir. Ya da ana yola falan çıkartması lazım bir şekilde. Bilmiyorum ki. Anlamadım bir şey. Çok yavaş yol alıyoruz. Fazla köy yolu, fazla bozuk yol. Şimdi burada bir terslik var. Yanında ana yol var. Bizim galiba onun üzerinde olmamız gerekiyordu ama rotayı ben buradan yapmışım. Zaten bilmiyorum. Keşfediyoruz. Ama bir şekilde galiba bizim ana yola çıkmamız lazım. Yok, yoksa biz bu şekilde gidemeyiz. Zaten devamlı zaman kaybediyoruz. En yakın yerden o ana yola geçmemiz gerekiyor da nasıl geçeceğiz dur bakalım. Yani bayağı bir zaman kaybediyoruz. Bu kötü oldu bayağı bir. Böyle gitmez. Buradan bir şekilde ana yola çıkacağız. Sanırım ana yola çıkmamız lazım.
Saçmalama.
Ya burası kaç kilometre böyle bilmiyorum ben. Yok, gidemeyiz böyle. Bizim bir şekilde buraya çıkmamız lazım da nasıl çıkmaz, çıkmamız gerekiyor onu bilemedim.
Bakalım bugün daha neler yaşayacağız. Vay arkadaş. Ha, bu, tam buradan geçilebilir. Burası yırtmaz. Biz Tubi ile bu kapıların üzerinden atlayıp ana yola çıkma kararı aldık. Çünkü bu tarlalardan bu şekilde nereye gittiğimiz belli değil. Yani rota fazla keşfetmemek gerekiyormuş demek ki.
Ben geçeyim.
<laughs> Tamam tamam geçersin sen. Ben sana parça parça vereceğim.
Aynen. Ah!
Ayakkabılarını çıkartmak iyi bir fikir miydi sence?
Değildi galiba. Ayakkabılarımı giyeyim. <laughs>
Tuttum seni, gel. Ayakkabılarını çıkartmak iyi bir fikir değil.
Hayır şimdi kar var ya, o yüzden dedim yapalım.
Hayır. Sert bir tabaka.
Tamam, baştan alıyorum. <laughs>
Ya öyle bir rotaya yapmışız ki ana yola o kadar yakın ki yani fark etme şansı yok.
Ya bak şurası çok alçak. Mesela bisikletleri oradan geçiririz. Ben geç.
Hayır, gerek yok. Bisikletleri buradan geçiririz.
Ben gidiyorum. Sen kendine.
Ben sana yardım edeyim. Gel bana. Tutun bana.
Yok aşkım dur.
Dikkat et. Bu, bunun üzerinden şey yap kendini.
Hı hı.
Ağırlığını oraya ver. Tamam.
Tamam. Dur. Dur. Tamam.
Yavaş yavaş.
Şaka mı bu?
Tamam mısın?
Bilmem de. Prison Break mi çekiyoruz aşkım?
<laughs> Ama yani saçma ya. Nasıl geçeceğiz?
Dur.
Al bakalım.
Dur bir dakika.
Tut, bırak. Tutuyorum daha.
Tamam bir bırak.
Tutuyorum. Bırak. Yavaş yavaş aşağı indir bisikleti.
Tamam ben aldım.
Tamam. Tamam, bıraktım.
Seninle tanışmak güzel.
Ama yani vallahi saçma yani. Ay şimdi gel. Geçmiş olsun şimdi. Sen nasıl kaldıracağız bunu?
Aşkım ben bu. Sen kaldırsın. Da, ben şöyle indiririm ya, sorun değil.
Ah! Ben sana yardım edeceğim.
Tamam.
Sen şimdi önü tut. Önü tut, ben arka, arka bende. Yavaş yavaş indir.
Tamam.
Yavaş yavaş indir.
Tamam bir bırak bakayım.
Dikkat et.
Bırak.
Bravo Tubi. Hadi. Şimdi buradan ana yola. Bir alayım mı, geçen mi?
Ee, yok gelirim ben ya.
Ver. Tamam.
Sen çıkma.
Önü koy. Önü koy. Heh, öyle yavaş yavaş gel. Ah. Bu nasıl bir yolmuş be? Tarlaları kontrol eden çiftçi gibi geziyoruz.
Yeah.
Evet, ne yaptık ne ettik, ana yola çıktık. Ne diyorsun Tubi? Yine bir saçma sapan bir macera yaşadık durduk yere.
Durduk yere olay çıktı. Ama benim çok hoşuma gitti ya.
Hoşuna mı gitti?
Rahatladım. <laughs>
Sen de rahatsızlık olsa olmasaydı zaten benimle evlenmezdin sen. Şimdi buradan bakalım nereye gidecek yol bilmiyorum. Buraları keşfederken ortalık karıştı bayağı bir. Küçük bir macera yaşadık. Evet, küçük bir mola vereceğiz. Kolay gelsin abi. Anladım. Ya buradan bizim o yan yollara çıkma şansımız yok mu şimdi hiçbir şekilde? Nasıl?
Şimdi burada burayı da kapatmışlar.
Biz yine geçeriz ya. Öyle bir yoldan geçtik.
Şu yol mu?
Ya şimdi siz yan yollardan birinden gelin.
Yani
Aşağıda yasa var. Yasanın da servis yolu var böyle. Oradan çıkış yaparsanız Susurluğa düşersiniz.
bir şeyler yiyelim burada, biraz küçük mola verelim, sonra karar verip devam edelim. Tamam. Girdiğimiz yol otoban, otobanmış. Yanlışlıkla girdik buraya, bilmiyorduk. Şimdi aynı şekilde çıkacağız buradan yine atlayarak çitlerden. Oradan köy yollarından yolumuzu bulacağız. Bugün büyük bir macera bizi bekliyor. Tubi, Şerefe hanım. <laughs> Sabaha kadar devam ki. <laughs> Evet, bir şeyler yiyip sonra çit operasyonu var. Namazgaha çıkıyorsun, Edremit'e. Buradan gidersek yine o, o tarafa doğru gidecek mi? Şimdi bu ana ha gidiyor. Köy yollarına giriyor mu yine burası?
Buradan bu yoldan köy yoluna köye çıkacaksınız zaten.
Köye çıkacağız. Teşekkürler abi. Eyvallah. Eyvallah abi, sağ olun. İyi bayramlar, eyvallah.
Aşkım. Hay hayattaki şansımız.
Sen onu bırak da Tubi, ben sana söyleyeyim. Bu yol nereye gitti hiç belli değil haberim. Haberin olsun ya.
Değil mi?
Otobana girmiştik dediğimiz gibi yanlışlıkla. Şimdi kapı da açıldı şansa. <laughs> Mustafa Kemal Paşa Belediyesi'nin çöp arabası geldi. O kapıyı açtırdı. Benzin istasyonunda anahtar varmış. Şimdi biz bir yollara giriyoruz. Şimdi bu yolların nereye gittiğini bilmiyoruz kesinlikle. Yani sağlam bir macera yaşayacağız. <laughs> Yani bilmiyorum gerçekten nereye gidiyor bilmiyorum yani. Ya aslında çok uzak değiliz yani.
Uzak değiliz ama otoban ya aşkım.
Yok tabii tamam canım, o, orası değil zaten. Şimdi bu yoldan bir gidelim bakalım. Yani sağ tarafa doğru gidersek rotamıza çıkabiliriz diye düşünüyorum ama yani ne bileyim ya. Zaman kaybettik çok fazla. Yoksa dert değil yani. Ben bu yolun nereye gideceğini çok merak ediyorum. İnşallah şöyle sağa doğru köylerin içine girer. O zaman yolu, yolu buluruz. Dikkat et Tubi. Evet, yine girdik köy yollarına. <laughs> Tubi'de yol bisikleti var, o sıkıntı ya. Böyle küçük kuyuya mı gidilir ya? <laughs> Tubi var ya bugün resmen gravel show yapıyor. Daha yüz kilometre yapamadık be. Geriye yüz seksen kilometre yol var. Neyse. Macera yaşıyoruz. Keyifli oluyor. Evet, böyle gidersek rotaya doğru gidiyoruz. Ya buradan bir şekilde rotamıza ulaşmamız gerekiyor. Yoksa burası otobanmış yani otobandan da gitmek istemiyoruz. Zaten yasak ve tehlikeli. O yüzden yine tekrar köy yollarına ulaşmamız gerekiyor. Kaldı ki otobanda zaten bisiklet sürmek yani saçmalıktan başka bir şey değil. Ya bir şekilde Küçükkuyu'ya biz gideriz de zaman olarak bayağı bir geç kalacağız. Deseler ki Özcan Küçükkuyu'ya gidiyoruz. Böyle yollardan inanmam yani. Böyle yollardan <laughs> Küçükkuyu'ya gitmek gerçekten şaşırtıcı yani. Galiba rotamıza çıkacağız. Tarlalarda geziyoruz işte, ne güzel çiftçi aga. Şu anda rotayı götürüyor. doksan sekiz kilometre oldu. Saat iki buçuk. Gidemiyoruz. Hadi bakalım Tubi. Yeni bir macera seni bekler. Bazen yolları keşfetmek pahalıya mal olabiliyor. Ama olsun. Eyvallah. Artık yolların düzelmesi gerekli. Tubi bayağı bir yorulmuştu eminim. Yol bisikletiyle kız mahvoldu. yüz iki kilometre oldu. Saat iki kırk altı. Daha geriye yüz seksen kilometre yolumuz var. Oho, işimiz var. Psikolojik olarak ne durumdasın?
İyiyim.
İyi misin?
Vazgeçtim yani. Takılalım yani.
<laughs> Takılalım. Saldın mı?
Offroad.
Offroad mu? Oh.
Yapacağım.
<laughs> Offroad. Offroad olmasın o?
yüz K'dan sonra offroad.
<laughs> Bayağı şey gravel yaptın yalnız Tubi.
<laughs> Evet. Sen bilerek mi M T B'ye geldin?
Yok be, ne bileyim ben bu yolların böyle olduğunu.
Bırak.
Devam edelim bakalım ne olacak. Çok merak ediyorum saat kaçta gideceğiz. <laughs> Önemli değil ya. Beraber beraber takılıyoruz işte, macera yaşıyoruz. Gayet keyifli.
Ya ben bir tık üzüldüm şeye. Tekrar oradan atlamak için.
Aa, Karacabey Ova Esemen mahallesine geldik. İleriden sola döneceğiz. Aslında rota daha geriden sola döndürüyor ama orası bozuk olduğundan dolayı yani ana yoldan temizden dönelim dedik. Evet, bu sefer de benim lastik patladı. Geçmiş olsun. Bu olamaz herhalde ya. E, bu, bu diken mi acaba? Şey yani bu kadar bozuk yoldan geçip senin lastiğin patlamaması, benim lastiğin patlaması çok komik.
Aynen. Kendime güven. Çünkü ben çok dikkatli biriyim.
<laughs> Şans işte ya. Ve ben benimki şanssızlık işte yani.
Seninki şanssızlık, benimki dikkatsizlik.
Ha şimdi şu araya diken girmiş. M T B lastiği yani.
Başaracağız.
Şimdi bu lastiği yapalım bakalım. Lastiğiniz patladığınızda böyle durumlarda iç lastiği takmadan dış lastiğin içini kontrol edin. Gördüğünüz gibi burada bir tane uç var. Ben şimdi bu iç lastiği takmış olsaydım tekrar patlayacaktı. İşte böyle arka arkaya bazen patlıyor dört beş defa. Onun sebebi bence bu.
Bundan sonra yürüyerek mi?
Bundan sonra katırlarla devam edeceğiz. Bu kullanmış olduğum pompa da hem yol bisikletine hem M T B'ye göre uyumlu hale geliyor ucu. O sebeple çok kullanışlı bir pompa ve çok da uygun fiyatı var. O yüzden böyle bir şey kullanabilirsiniz. Ben şimdi bunu bir buçuk gün sonra şişireceğim. <laughs> O kadar çok hava alıyor ki içi.
Evet, Okçu Göl'e geldik. Bir yeni köyümüz. Her şeye rağmen çok keyifli geçiyor. Köy kokusu, zeytin kokusu muhteşem. Bayağı keyifli. Zaman planlamasını bir kenara bıraktık. <laughs> Artık kaçta varırsak yapacak bir şey yok. Bazen böyle işler karışır. Dağ yollarını iptal ettik. Çünkü çok zaman kaybettik. Buradan daha hızlı gidebiliriz. Ya burada da muhtemelen yokuş vardır ama ya dağ yolları yine bozuk falan olursa bayağı zaman kaybedeceğiz. Eve çok geç döneceğiz. O sebeple böyle bir değişikliğe gidiyoruz. Yeterince macera yaşadık zaten. yüz yirmi beş kilometre oldu. Susurluk'a doğru döndük. Yavaş yavaş pedallıyoruz. Bir benzinciye girmemiz gerekiyor. Suyumuz bitti. Rüzgar da sıcak mı esiyor anlamadım. Yani boğazlarımız kuruyor. Devamlı su içiyoruz. Çok çabuk bitiyor. Benim dört beş litre arası falan oldu herhalde bugün tükettiğim sıvı. Bir gelelim. Hesaplayacağım ben de. Tam olarak şimdi kestireyim ama herhalde bir dört beş saat falan sürer oraya gelmemiz. Dedi işte. Susurluk'tayız dedi dedim. Geliyoruz dedim. Ne kadar sürer dedi. Ya belki akşam yemeği için falan filan. Dedim beş saat sürer dedim dede. Yani tahminime göre dedim. Tamam dedi. Bakarsın dedi ne kadar olduğuna falan. Ya ben bir ilerleyelim biraz. Söyler, söylerim. Bilmiyorum, bu yoldan gitmedim. Ne kadar tırmanış olacak bilmiyorum yani. Ama yüzde yüz olacak yani. Evet. Küçük bir mola vereceğiz. Rotamızı hesaplayacağız. Yani o kadar sıcak ki böyle rüzgar falan perişan ediyor. Bir benzincide mola verdik. Bir şeyler yiyeceğiz, içeceğiz şimdi burada. Bir rota planlaması yaptık. Ya aşağı yukarı altı yedi saatlik bir yolumuz var. Ee, ilk defa gidiyorum buradan. O yüzden yolların durumunu bilmiyorum. Yani elevation falan ne kadar bilmiyorum. O yüzden yani fazla da olabilir. Yani herhalde bir on bir gibi falan sürüşümüz biter diye düşünüyorum. Yani karanlığa her türlü kalıyoruz. Yani ayran, su, sefalet, her şey bir arada. Şimdi biraz beslenip devam edeceğiz. Tubi kendini iyi hissetmiyor. O yüzden sürüşü bırakabilir. Ee, ya Susurluk'tan ya da Balıkesir'den onu otobüse bindireceğiz. Ben sürerek gideceğim ve M T B zaten çok büyük, otobüste buna ben yer bulamam. Yani böyle yorgun çıktı biraz Tubi yola. Ya o yüzden kendini hissetmiyor. Zorlamaya gerek yok. Riske girmeye gerek yok. Yani olduğu kadar. Şu anda Susurluk'tayız. Tubi sürüşe devam etmek istemedi. Ben de onu yalnız bırakmak istemedim. Otobüs işlerini falan hallettik. Bir otobüs ayarladık. Şimdi buradan Küçükkuyu'ya kadar otobüsle gideceğiz. Bu seferlik böyle oldu. Yani bazen olmuyor. Zorlamanın anlamı yok. Ama dondurma yemesini biliyor Tubi Hanım. Durumlar böyle. Sürüşü tamamlayamadık. Bir başka vlogda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.